İsra karanlıktan aydınlığa gece yürüyüşü. Şimdi Kur'an'ın en derin yolculuklarından birini anlatmak istiyorum. Ama bu bir coğrafya yolculuğu değil. Bu, bilincin yürüyüşü. Kulunu bir gece, Mescid-i Haram'dan, çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah, her türlü eksiklikten münezzehtir. İsra bir. Kur'an burada yalnızca bir olay anlatmaz. Bir dönüşüm haritası çizer. Bozulmuş bir merkezden arınmaya ve yeniden inşa edilen bir merkeze doğru. Mescid-i Haram, bozulmuş merkez. Mescid-i Haram, Kabe'nin çevresidir. Yani tevhidin ilk merkezidir. Ama Kur'an bize şunu açıkça söyler. Her merkez, her zaman hakikati temsil etmeyebilir. İnkar edenler, Allah'ın yolundan ve Mescid-i Haram'dan alıkoyanlar. Hac yirmi beş. Burada mesele taş değil, mekan değil, içeriğin boşaltılmasıdır. Mescid-i Haram, bu bağlamda, şirkin çıkarın, geleneğin kutsalın yerini aldığı yozlaşmış dini merkezi temsil eder. Gece leylen, içsel uyanış. İsra neden gece olur? Çünkü gece, Kur'an'da sadece karanlık değildir. Gece, gürültünün sustuğu andır. Maskelerin düştüğü zamandır. İnsanın kendisiyle yüzleştiği eşiktir. Gece, gafletin perdesidir. Ama aynı zamanda dirilişin rahmidir. Dönüşüm, kalabalıkta değil, sessizlikte başlar. İsra, yürütülmek ne demektir? Ayet gitti demez, yürütüldü der. Bu çok önemlidir. İsra, fiziksel bir seyahat değil, zihinsel, ahlaki, toplumsal bir kopuştur. Bozulmuş merkezden ayrılmak cesaret ister. Çünkü alışkanlık kutsallaştığında hakikat yalnız kalır. Mescid-i Aksa, uzak mekan mı, bilinç eşiği mi? Şimdi kritik noktaya geliyoruz. Mescid-i Aksa'yı sadece harita üzerinden okursak, Kur'an'ı eksik okuruz. Aksa ne demektir? En uzak, en uç, en ileri sınır, son eşik. Kur'an'da Aksa, merkezin dışını anlatır. Ama bazen hakikat, tam da merkezin dışında korunur. Yasin suresinde, şehrin en ucundan bir adam koşarak geldi. Hakikati savunan kim? Merkezdekiler değil, Aksa'dan gelen biri. Kasas suresinde, Musa'yı uyaran kişi nereden gelir? Şehrin en ucundan. Demek ki bazen hayat kurtaran söz, iktidarın içinden değil, sistemin dışından gelir. Kıblenin yeniden Mescid-i Haram'a dönüşü. Sonra ne olur? Artık yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Bakara yüz kırk dört. Bu bir geri dönüş gibi görünür. Ama aslında aynı yere dönmek değildir. Bu, arınmış bir bilinçle merkezin yeniden inşasıdır. Aksa bir kaçış değildir. Aksa bir arınma durağıdır. Sonuç, İsra yolculuğu şunu anlatır. Yozlaşmış merkezden kop, bilincin eşiğini yürü ve sonra hakikati merkeze geri taşı. Mescid-i Aksa, Kur'an'da yalnızca bir yer değildir. O, tevhid bilincinin tarihsel, ahlaki ve zihinsel uç noktasıdır. Ve bu yolculuk sadece bir peygambere değil, hakikati arayan herkese açıktır. Rabbimiz ilmimizi artırsın. Diğer yazılarımıza açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Esen kalın, Kur'an ile kalın.